Doğubayazıt, yüreğimizde her zaman bir türkü gibi hüzünlü, Ağrı Dağı gibi nazlı bir gelindir. Memozin gibi, aşk gibi yüreğimizin doğusunda hep söylenip durdun. Tarih yazıcıların tarih yazmak için seçtikleri efsaneler diyarı. Doğubayazıt, sen insanlığın vazgeçemediği bir coğrafyasın. Çocukken hüzünlendin bizi. Yaşadığımız Korkut dağlarına sığındığımız günün sabahında, güneşin doğmasıyla üstümüze gelen Doğubayazıt Ovası'nın güneşle dansı ve sevişmesi herhalde sen olmalısın. Nisan yağmurlarıyla ıslanan kerpiç evlerimizin damlarında bize gülümseyen gökkuşağı sen olmalısın. Sabahın ilk ışıklarıyla tandırı yakan Bibi Feride ekmeği pişirip bize sunan yürek sen olmalısın. Şahin yuvasında bize gülümseyen İshak Paşa Sarayı, bir daha kan olmasın diye dua ettiğimiz kan kalesi, köşede kalmasın diye bağırdığımızda sesimizi Ağrı Dağı'na yansıtan Meteor Çukuru, balık ve tatil dediğimizde koşarak gittiğimiz Balık Gölü, çocukluğumuzun havuzu Sarı Su, tarihi bize unutturamayan Urartu kalıntıları, yüreğine, yüreğine sığındığımız Ahmedi Hani, heybetiyle coşkumuza coşku katan Ağrı Dağı, Gılgamış destanından bu yana tanrıların gazabında bizi koruyan Nuh'un gemisi. Çocukken, çocukken dondurma niyetine buz yediğimiz buz mağaraları, depremler hiç olmasın diye dua ettiğimiz Yakuba Manastırı, Siyarbent ile Hece'nin ölüme götüren aşk, Kerem ile Aslı'nın sevda yaşadığı keşişin bahçesi ve binlercesi, bizi geçmişten günümüze taşıyan değerler. Siz olmalısınız. Bayazıt olmalı. Doğubayazıt olmalı. Evet, Osman abimin yine yüreğine sağlık. Gerçekten bizleri duygudan duyguya götürdü. Bu iki güzel şiiri de Osman abim yazdı. Ben Selahattin Kaçuru seslendirdim. Seslendirirken de bir hafta boyunca sürekli e, üzerinde çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Mutluluğunuz daim, sevinçleriniz her zaman olsun. Rabbim sizleri kederden, dertten uzak tutsun. Ben Doğu Bayazıt'a, ben Doğu Bayazıtlı'ya kurban olurum.